Aç penaltı tarafını çek.
Evet.
Kay bir yana. Sami gel buraya. Otur şuraya otur. Şuraya otur.
Yapma. Sinan tut şunu, Sinan tut.
Bunlar kurtarıcısı iyi ya. Penaltılara sarıktı.
Sinan tutarsın. Uhu.
Kaçırdı. Gel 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 otur gel otur. Bir atarsa bir abi. Atlamış kim atıyor be? Dur oğlum at be. Şuna penaltı. Kafaya girelim anamı olmazsa. Tamam ki olsun yapmadı. Amına koyacağım amına. Yanlış çıkaracağım. Hadi Sinan geç oğlum yerine Sinan, haydi aslanım haydi. Motivasyonu basma oğlum haydi. Çocuğun ne oluyor ya?
Şampiyon İnegöl. Hadi at şunu girsin. Hadi at be. Hadi be, hadi be.
Efendim Tevfik abi. Buraya açtık abi, açtık şimdi abi. bir sıfır öndeyiz abi şu an. bir sıfır öndeyiz şu an. bir sıfır öndeyiz penaltılarda.
İnegölspor'da golü atan oyuncu altı numarayla Kerem Vural.
Tamam abi. Şimdi onlar kaçırdı, bizimkiler attı. bir sıfır öndeyiz Tevfik abi. İkinci penaltılar şu an. Ha? Şimdi onlar atacak. Biz ilkini kaçırdı onlar. Kaleci kurtardı bizim. Şimdi ikinci onlar atıyor. Şimdi bir sıfır öndeyiz Tevfik abi. Bekle.
Facebook'ta baba söylesene.
Geliyor. Geliyor. Bir bir oldu. Bir, ha, bir bir oldu Tevfik abi, bir bir oldu, bir bir oldu.
Esenler Erokspor'da golü atan oyuncu dört numarayla Tulahan Tellioğlu.
Sorun değil abi, yayın.
Facebook'ta baba.
Avantajlısın. Ha?
Facebook'ta.
Tevfik açsana. Açıldı Tevfik abi. Açıldı açıldı ya, açıldı Tevfik abi. Sevdi herkes. Tamam hadi. Hadi Tevfik abi.
Hadi Mert, hadi Mert, hadi Mert.
İyi yer attı ya. Ha?
Ya tutarsa bittik, tutarsa bittik.
Bu kim?
Mert. Şey Ödemli ha. Mert atar ya, iyi oynuyor Mert. At şunu be.
Çocuğu oynamayacağım oynamayacağım. Oynayacağım. Gol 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 pası verdi. Bravo Kerem!
İnegölspor'da golü atan oyuncu beş numarayla Mert Karakuş.
Mert Kerem fark etmez. Mert!
Aslanım benim.
Şunu bir kurtarsa hiç biter. Ha? Bunu kurtarsa hiç biter. Bunu kurtarsa hiç biter.
Sinan tut şunu bitsin be. Tut şunu bitsin be. Tut şunu bitsin be.
Şuna bak. Kurtar şunu bak Sinan. Kurtar Allah'ını satayım, kurtar.
Kurtar bitsin be. Kurtar bitsin be.
Efendim Tevfik abi. Bekle.
Kapatmasın.
Bekle. Bekle, onlar atıyor.
Tut şunu, tut şunu.
Bekle.
Sinan tut şunu.
Yok bizim Ahmet ev. Astı çıkarttılar. iki iki oldu Tevfik abi.
Esenler Erokspor'da golü atan oyuncu üç
Tamam.
Üçe gitti ya.
numarayla Enes Üzüm.
Şuraya bak babacığım.
Oraya bakıyorum abi.
Şimdi bizimkiler atıyor Tevfik abi.
Kamera orada.
iki iki oldu, iki iki oldu. Tamam bizde şu an bize atarsa üç iki öne geçecek Tevfik abi. Onlar bir tane kaçırdı ya. Evet abi ha. Kaçırdı. Bizi kaçırdı. Ha bizi kaçırdı abi. Ha kaçırdı kaçırdı. iki iki şu an durum. iki iki durum. Ha kaleci bir tane dere çarptı. Şeye düştü, geri düştü abi. Ha. Aynen aynen Tevfik abi aynen. aynen. iki iki şu an. Dördüncü penaltı şu an. Bunu kurtarırsa rahatlarız abi. Bu dördüncü penaltı Tevfik abi. iki iki durum şu an.
Haydi Sinan!
Onlar atıyor. Hatta öne geçecekler. Tamam abi bekliyor şu an hakem. Neyi bekliyorsa.
Penaltıya mı bakıyor ya?
Herhalde. Bir saniye. Tekrar atıyor. Bir daha tekrar atıyor. Tekrar atıyor. Tekrar atıyor. Bir daha attırıyor bizim penaltıyı. Öne çık kalk. He hakem şey, kaleci öne çıkmış. Kaleci öne çıkmış. Ha. Evet evet yanlar attırıyor. Ha.
Eşo sakin oğlum, sakin.
Vardan geldi. Vardan geldi abi. Geliyor. Geliyor.
Eşo yap, Eşo. Eşo yap şunu.
Geliyor, geliyor, geliyor. Attı. Attı da. Üç oldu. Attı kapı.
İnegölspor'da golü atan oyuncu on altı numarayla Ekrem Vatansever.
Attı, attı. Üç iki oldu. Şeyde donuyormuş hocam.
Şey, Instagram'dan akademiden İnegölspor Akademi.
Şeye gir. Tevfik abi şeye gir. Instagram Akademi'ye girsene Instagram'dan. Instagram'dan şeye girsene. İnegöl Akademi'ye gir. Tevfik, Özgür abi veriyor, canlı veriyor. Heh.
Bekle, bekle. Bekle Tevfik abi. Bunu kaçırırsa iş bitti. Bunu kaçırırsa iş bitti.
Sinan hadi.
Aa, girdi be. İçeri çeldi kaleci.
Esenler Erokspor'da golü atan oyuncu iki numarayla Muhammed Emin
Ah be, ah be. Üç üç oldu.
Ya dur oğlum ne yapıyorsun?
Yıldız.
Abi. Bunu atarsa bitiyor. Hocam bitiyor değil mi? Bitiyor.
Yok be beşte.
Beşteyiz hocam.
Şey değil mi ya?
Yok bitmiyor, bitmiyor.
Hayır be, birer tane daha var.
Birer tane daha var.
Abdullah Apo'dan sonra birer tane daha var.
Ha, birer tane daha var, birer tane daha var. Kaptan geliyor. Dur kaptan geliyor abi, daha yeni geliyor.
Beş dört olursa. Şimdi atarsak biz öne geçeceğiz.
He. Şimdi atarsa dört öne geçecek Tevfik abi.
Aynen. Sona kadar biz kaçırmazsak bitti.
Ya tutturacak tutturacak.
Herkes beni arıyor, görüntülü arıyorlar. üç üç şu an Tevfik, şey Serkan abi. üç üç. Ah! Gol oldu, gol. dört üç öne geçtik.
Bravo Apo!
İnegölspor'da golü atan oyuncu üç numarayla Abdullah Taşkı.
Kaçırırlarsa bitiyor.
Dur çeviremedim, dur.
Ama kaçırmazsalar, biz atarsak yine bitiyor. Biz atarsak.
dört üç öndeyiz. Kaçırlarsa bitiyor.
Hadi hadi oğlum hadi.
Tevfik abi. dört üç. dört üç öndeyiz abi. Şimdi onlar kaçırsa bitiyor. Bitiyor. Onlar atar, bir daha bir atarsa maç bitiyor.
Haydi Sinan!
Dur arayacağım. Dur Tevfik abi kapa.
Yapma be!
dört dört aldı abi. Son penaltı atarsak bitiyor.
Esenler Erokspor'da golü atan
Atarsak bitiyor.
Haydi oğlum sakin
oyuncu on numarayla
Evet.
Berkan, sakin oğlum.
Dur Tevfik abi şarjım bitiyor. Kapa şarjım bitiyor. Arayacağım. Dur. Sami abi Sami'den arayalım Sami'den.
Benim numaram yok. Atarsak atarsak.
dört dört abi atarsak bitiyor. Evet atarsak bitiyor. Onlar bir tane kaçırdı. İlk penaltıyı.
Lütfen at ya, lütfen at.
Evet bitiyor atarsak Tevfik abi.
İnegölspor'da golü atan oyuncu on numarayla Volkan
Bitti bitti yendik. Dört dört. Abi.
Çok temiz penaltı be.
Mükemmel penaltı, mükemmel, mükemmel.